Merhabalar, ben Mustafa Akbulut. Yüksek Hızlı Tren Bölge Müdürü Yardımcısıyım. dokuz yıldır Yüksek Hızlı Tren'in Yolcu Servis Müdürlüğünü yapıyorum. otuz sekiz yılımı doldurmuş olacağım demiryollarında. Demiryollarından e, biz kazancımızı sağlıyoruz, geçimimizi temin ediyoruz. Ancak demiryolculuk benim için bir yaşam biçimi. Çünkü demiryollarında hayat standart memuriyet, standart çalışma hayatı gibi değildir. yirmi dört saat devam eden bir çalışma hayatımız var. Yüksek hızlı trenler bile sabah çok erken saatlerde başlayıp gece geç saatlere kadar devam ediyor. E, bu trenlerin seferleri başlayıp sonlanana kadar bizim de mesaimiz esasında devam ediyor. Akşam işten çıkarken eğer o gün trenlerimizi düzgün, güvenli, tehirsiz, gecikmesiz gönderebildiysek büyük keyif alıyorum. Büyük bir rahatlık hissediyorum ve mutlu oluyorum. Babam da demiryolcu, ikinci nesil demiryolcuyum. Ben okuldan mezun olup işe başladığım zamanlarda e, Samsun'da işbaşı yapmıştım. Samsun'da o zaman buharlı lokomotifler çalışıyordu. Buharlı trenin düdüğünü duymak da çok başka bir keyifti. Başlangıcı anındaki kalkış sesi, buharın sesi bambaşka bir şeydi. Tabii memuriyet hayatımın yine başlarında doğuda bir yerde çalışıyordum. O dönem memleketten dayım geldi, babam geldi. Kalabalık olarak evde kalıyoruz. Bir gece yengem büyük bir patlama sesiyle uykusundan uyanıyor. Diyor ki eyvah teröristler geldi, beni vurdular. Lan diyor kalktım diyor, böğrüm de acıyor diyor. Sesi duydum da diyor, acı da var diyor yani kurşun yemiş gibi acı da hissediyorum falan diyor. Ne yapacağını da bilemiyor. Geliyor bizim yatak odasının kapısını açıyor. Bakıyor ben uyuyorum. Herhangi bir tepki yok. Gayet rahat uyuyorum falan. Ertesi sabah anlattı tabii olayı ya diyor. Çok korktum diyor.
Baktım diyor, sen hiç diyor oralı değilsin diyor. Meğerse diyor tren gelmiş, onun gürültüsüymüş diyor. Bize tabii e, tren gürültüsü, raylardan gelen o tık tak sesleri ninni gibi geliyor. Biz alışmışız. Benim yeni göreve başlayan arkadaşlarıma tavsiyem e, genel olarak ayağınıza üşenmeyin şeklindedir. E, çünkü en ufak bir tembellik yaptığınızda işinizde hata yaparsınız. Bazen bu sizin fiziksel olarak zarar görmenize bile sebebiyet verebilir. E, demiryolcu çalışkandır, vefakardır, cefakardır. Gelecek olan arkadaşlarımızın da bunu göz önünde bulundurmaları önemli.